Yine mi sakız istiyorsun anneciğim? Tamam, atıyoruz. Nereye atıyorduk? Ay, bulamıyorum. Neresine atıyorduk parayı? Şuraya atıyorduk.
Bak şurası.
Evet, çeviriyorum. Koş. Al bakalım. Kocaman turuncu sakız geldi. Beğenmedin mi?
Başka mı?
Başka sakız makinesine mi gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Hokus pokus mu? Aa! Oğlum biz buraya nasıl geldik? Vay canına, nasıl getirdin bizi buraya? Hadi gel atalım parayı, bakalım nasıl bir sakız gelecek. Çok büyük bir makineymiş oğlum, çok şaşırdım. Bas bakalım. Evet. Ay evet, başladı çalışmaya. Aha geldi Rüzgar Asaf. Bak bakalım gelmiş mi?
Evet.
Nasıl?
Evet.
Vay, kocaman bir kırmızı sakız geldi hem de Rüzgar'a. Beğendin mi? 2, 3.
3.
Hoppa. Geldi geldi geldi. Al bakalım.
Wow. Nasıl ama?
Bakalım. Ne oldu oğlum? Beğenmedin mi? E peki ne yapacağız şimdi?
Ben 9 seni götüreyim.
Nereye götürüyorsun beni? Vay canına, gidiyoruz. Vay canına oğlum, beni buraya nasıl getirdin?
Çok güzel.
Evet. Şimdi bakalım bunu da atalım, ne gelecek? Atıyoruz. Hazır mısın? Çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek bize. Aa oğlum bu sakız değilmiş ki, topmuş. Sen yanlış getirmişsin bizi. Aa. Başka bir yere mi gidiyoruz?
Evet.
Aa, gidiyoruz. Oğlum biz buraya nasıl geldik? Aferin sana ya. Rüzgar Asaf sihirli güçlerine beni gezdiriyorsun resmen. Şimdi de bu toplardan mı alacağız? Ay çok heyecanlı. Rüzgar Asaf'la gitmediğimiz yer, görmediğimiz top, sakız makinesi kalmadı. Şimdi makineyi çeviriyoruz. Çevir bakalım. Hoppa, mor bir top geldi. Ay çok güzelmiş anneciğim. Ama artık beni eve götür, olur mu? Hadi bir hokus pokus yap, eve gidelim anneciğim. Hadi. Hadi götür beni oğlum.
Evet. Bak al şekeri geldi.
Oğlum beni eve de getirdin. Teşekkür ederim.